Herkese merhaba. Şimdi okuldan çıktık. beş dakika falan oluyor. Hala bizim oradayız. İlerleyince tekrar video çekerim. Saat sıfır yedi kırk iki. Şimdi İzmir'e girdik. Buradan nereye, ilk olarak nereye gidiyorduk biz? İlk olarak Konak Meydanı'na gidiyormuşuz. Hala otobüsteyiz, açız. Kahvaltı etmedik hala. Otele gitmeden direkt Konak Meydanı'na geçecekmişiz. Evet, haydi. Ee, şimdi e, İzmir'de Saat Kulesi'nin olduğu yere geldik. Nerede? Burada. Ama neredeyse tam olarak bilmiyorum. Şu an serbest zaman verdiler. Saat dokuz on geçiyor. Yarım saat sonra buradaymışız. dokuz kırkta buraya geri dönecekmişiz. Öyle. Ee, şimdi bir saatlik molada modaya oturduk. Bir şeyler sipariş ettik. Sana çıkacak mısın?
Ne? Yok bak. <laughs>
Ee, şimdi bir saatlik molamız bitti. Buradan Çeşme'ye gidiyoruz. Çeşme'de bir saat yolumuz varmış. Ondan sonra orada muhtemelen gidince öğle yemeği yiyeceğiz. Daha sonra orada biraz serbest zamanımız olacakmış. Ondan sonra oradan Alaçatı'ya geçeceğiz. Alaçatı'da sanırım bazı etkinlikler yapılacakmış. Ya Çeşme'de olabilir. Tam emin değilim. Programı net okumadım. Ondan sonra şarj da bitiyor. Çok fazla bir şey çekemeyebilirim bundan sonra. Ee, öyle. Görüşürüz.
Herkese merhaba. Saat kaç? sekizi yirmi geçiyor. Efes'e, Efes Antik Kenti'ne gittikten sonra oradan Şirince'ye geçtik. Ama ben e, alışverişe ve ortama <laughs> kapalıp video çekmeyi unuttum. <laughs> E, öyle olunca da dedim ki anlatayım. Ya zaten hani turistik bir yer. Genellikle işte yine kaseler falan satılıyor. Hatta gösteririm şeyin sonunda, vlogun sonunda. Ee, onlardan aldım. Kılıç ve ok aldım, <laughs> oyuncak. Onun dışında güzeldi ama hani gezilecek bir yer falan böyle şeyini unuttum. Hmm, damla sakız Türk kahvesi almayı unuttum. Ama Migros'ta falan satılıyormuş. En kötü ondan alırız artık, ne yapalım. Şimdi otele geldik. Yemek yedik. Duş falan aldım. Yemek yedik. Çıktık. Şimdi Kuşadası'nın merkezine inecekmişiz. Sanırım sahile falan gitme ihtimalimiz de varmış ama bilmiyorum. Aa, öyle. Sonra görüşürüz.
İşte arda kalan bir avuç anı şimdi. Koyup da bir başıma bırakıp gittin beni. Bir gün belki hayatta geçmişteki günlerden bir teselli ararsan, bak o zaman resmime, gör akan o yaşları. La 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 la.
Herkese günaydın. Aa, bugün oteldeki turdaki son günümüz. Birazdan kahvaltıya ineceğiz. Ee, oradan üç saatlik yolumuz var. Denizli'ye gideceğiz. Travertenleri gezeceğiz. Ondan sonra oradan da eve dönüş yolculuğuna geçeceğiz. Ee, evet. Yorucu bir gün olacak gibi duruyor. Ah, acıktım. Saat üçte falan. üçte mi yattık biz? üçte yatıp altı buçukta kalkmak zorunda kaldık. Valizleri falan toparlamak için çantaları akşam toparlamadık. Öyle olunca da erkenden kalktık. Öyle.